Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere panik atak nedir? Panik bozukluk nedir? Panik atağın belirtileri nelerdir? Panik atağın tedavisinde nasıl bir yol izlenmelidir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Özellikle koronavirüs haberleri gibi sürekli korku duygumuzu körükleyen haberlere maruz kaldığımız şu günlerde bu bilgilerin size faydalı olacağını umuyorum. Panik atak, yaygın kaygı bozukluğunun bir parçasıdır. Genellikle kaygılı kişilik yapısı olan insanlarda çok sık karşılaşılan bir sorundur. Panik atak, gerçek bir tehlike olmamasına veya görünürde herhangi belirgin bir neden olmamasına rağmen şiddetli fiziksel belirtilerle kendini gösteren yaklaşık 10-15 dakika süren korku ataklarıdır. Örneğin bir insanın göğsündeki hafif bir yanmayı kalp krizi geçireceğini sanması ya da hastaneye gittiğinde ölen bir yakınını hatırlayıp kendisinin de ölümcül bir hastalığa yakalanacağına inanarak korku atakları geçirmesi örnek verilebilir. Birçok insan hayatında bir iki defa panik atak geçirebilir. Ancak panik atak sürekli tekrarlanıyorsa kişide bir panik bozukluktan söz edilebilir. Gelelim panik atağın başlıca belirtilerine. Panik atakta görülen başlıca belirtiler çarpıntı, nefes darlığı, terleme, titreme, göğüs ağrısı hissi, bulantı, baş dönmesi, uyuşma olarak sayılabilir. Yine benzer şekilde bayılacak gibi hissetme, sersemlik hissi, ölüm korkusu, üşüme, ateş basmaları da panik atakta görülen belirtilerdir. Panik atağın en belirgin özelliği rahatsızlığın nerede ve ne zaman çıkacağının belli olmamasıdır. Bazen insanlar evde yalnız kaldıklarında, bazen bir hastane ortamında, bazen yenen bir yemekte ya da içilen bir içecekle hastalık tetiklenebilir. Hatta bazı insanlar uykularında bile panik atak nöbeti geçirip korkulu bir şekilde uyanabilir. Panik atağın nerede ve ne zaman ortaya çıkacağının belirsizliği bazı kişilerde sürekli bir şekilde tekrarlanma korkusu oluşturur ki biz buna panik bozukluk diyoruz. Panik atak, çekingen kaygılı kişilerde sevilen birinin kaybı, cinsel saldırıya uğrama, boşanma, çocuklukta istismar, trafik kazaları gibi travmaları olan insanlarda daha sık görülen bir rahatsızlıktır. Aynı zamanda erkeklere oranla kadınlarda daha sık görülür. Alkol ya da başka madde kullanımı, özellikle kafein gibi uyarıcı maddeler ya da tıbbi ilaçların yan etkileri de panik atağımızı tetikleyebilir. Düzensiz yapılan spor egzersizleri, hızlı nefes alıp verme de panik atağı tetikleyen etkenler arasındadır. Panik atak insanların yaşam konforunu ciddi şekilde bozabiliyor. Yerine göre insanlarda sosyal ortamlardan kaçınma, yalnız kalamama, evden veya bulunduğu bölgeden uzaklaşamama, sık tıbbi yardım alma isteği gibi sorunlara yol açabiliyor.
Tabi bunların doğal sonucu olarak kişinin iş ve okul yaşantısında bozulmalar, anksiyete, depresyon gibi psikolojik sorunlar, alkol veya diğer yatıştırıcı madde kullanımına eğilim ve finansal sorunları da beraberinde getiriyor. Panik atağın tedavisinde öncelikle hastanın sorunuyla ilgili geniş bir araştırma yapılır. Panik atak nerede, ne zaman, hangi uyarıcılarla ortaya çıkıyor buna bakılır. Panik atağa neden olabilecek danışanın olumsuz düşünce yapısı, geçmişte yaşadığı travmatik olaylar, ifade edemediği korku, üzüntü gibi duygularının olup olmadığı araştırılır. Bu çalışmalardan sonra danışanın sorununa uygun bir tedavi yöntemi belirlenir. Panik atak tedavisinde gevşeme egzersizleri, solunum egzersizleri ve ilaç tedavisi faydalı olabilmektedir. Danışanın panik atağına neden olan unsurlar belirlendikten sonra uygun bir psikoterapi yöntemi çok hızlı sonuç verebilmektedir. Psikoterapi yöntemi olarak hipnoz, EMDR, bilişsel davranışçı terapiler, sistematik duyarsızlaştırma gibi teknikler panik atağın tedavisinde etkilidir. Bu ve benzeri konulardaki sorularınızı yorum kısmına yazarsanız gelecek videoda cevaplayabilir veya o konularda sizlere yeni videolar hazırlayabiliriz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.